İstanbulspor karşı karşıya. Sarı Kırmızılılar görüntüde. Bu maçtan önce tekrar Galatasaray'la anlaşma imzalayan Hakan lisansı yetişmediği için bu maçta takımda yerini alamadı. Eski bir Galatasaraylı Hamza, İstanbulspor'un kaptanı. Sarı siyahların atağı, kaleci Brad Friedel. Yine İstanbulspor Saffet'le atakta. Saffet, Van Vossen, tekrar Saffet çapraz pozisyonda. İlk hareketi güzel, vuruşunda top avuta çıkıyor. Galatasaray atağı, kaptırılan bir top. Nesim. Uzun bir pas. Ters bir kafa vuruşu Bülent'ten ve Galatasaraylıları şok eden bir gol. İstanbulspor 1-0 önde Bülent'in kendi kalesine attığı golle. Karşılaşmada 32. dakika. Tekrar izliyoruz golü. Bülent ve Friedel arasındaki anlaşmazlık ve top yuvarlana yuvarlana ağlara gidiyor. Bu golle ilk yarıyı İstanbulspor 1-0 önde kapatıyor. Gol pozisyonunda Van Vossen, daha uygun durumdaki Saffet ve gol. İstanbulspor 2-0 öne geçiyor. Gol Saffet. Tugay. Saunders. Şenol Saunders mücadelesinde karşılaşmanın hakemi Serdar Çakır penaltı noktasını gösteriyor. 50. dakika penaltı vuruşu kullanacak Galatasaray. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Topun başında Saunders. Saunders ve durum 2-1. Galatasaray farkı 1'e indiriyor Galli golcüsü Saunders'ın golüyle. Ve golden sonra sahada yaşanan gergin anlar. Penaltı golünü tekrar izliyoruz. Yine Galatasaray atağı Saunders. Ceza sahasında Saffet. Saffet ve Kubilay ikinci yarıda sarı kırmızılı takımda oyunda. Arif. Arif'in vuruşu ve durum 2-2. Dakika 55. Galatasaray beraberliği yakalıyor. 2-0 mağlubiyetten 2-2 beraberliği yakaladı sarı kırmızılar. Golü tekrar izliyoruz. Ceza sahasında Arif düzgün vurdu. Kaleci Hasan uzandı ama gol. Yine Galatasaray atakta. Uzun bir top. Hamza Hasan kalesini ve ceza sahasını terk etti. Pres yapan Arif topu kazandı. Kale boş. Okan. Aşırtma bir vuruş. Direğe çarpan top out. Görüntüde Okan. İstanbulspor atağı Saffet. Fethi ile mücadelesi Saffet'in zaman zaman sertleşti oyun maçta. İşte Saffet, daha sonra Fethi'nin yaptığı hareket. Karşılaşmanın tam yan hakeminin önünde yapılan hareketler ve Serdar Çakır sarı kartını Fethi'ye gösterdi. Saffet. İstanbulspor atağı. Van Vossen hareketli, Saffet vermedi. Kaleye vurmayı tercih etti out.
Köşe vuruşunu Kubilay kullanıyor. Kubilay doğrudan kaleye ve gol. Galatasaray 3-2 öne geçiyor. Gol Kubilay. Karşılaşmada 72. dakika ve sarı kırmızıların gol sevinci. Tekrar izliyoruz. Hasan'ın büyük hatası. Kubilay'ın doğrudan kaleye gönderdiği top ağlarda. Beraberlik için yükleniyor İstanbulspor fakat defansında da büyük gedikler veriyor. İşte Saunders, kaleci Hasan'la karşı karşıya, mükemmel bir gol Saunders'tan ve durum 4-2 oluyor. Sarı kırmızıların gol sevinci, Kubilay da bu sevinci ilginç biçime getiriyor. Golü tekrar izliyoruz. Dean Saunders klasına yakışır bir gol atıyor. Karşılaşmada 85. dakika ve durum 4-2. Değişik sevinç gösterileri var sarı kırmızılarda. Ve maçı 4-2 Galatasaray kazanıyor.